Bu belediye bizim, Saray hepimizin. Sevgili Saraylılar, Trakya'nın yeşil incisi Saray'da yaşamanın bir ayrıcalık olduğu bilinciyle 2019 yerel seçimlerinden bugüne kadarki süreci sizlerle paylaşmayı sorumluluğumuzun gereği olarak görüyoruz. Saray halkının büyük teveccühü ve yüksek bir oy oranıyla Özgen Erkiş'in, namı diğer bizim Özgen'in Saray Belediye Başkanlığı görevine gelişinin ardından tam bir yıl 10 ay 18 gün geçti. Az sonra izleyecekleriniz 690 günlük tutkulu bir mücadelenin ürünüdür.
Özgen.
Sinan, sen tanıyorsun onu.
Bizim Özgen. Kimin Özgen? Tamam o zaman.
Halkın sorunlarını yine halkın talepleri ve önerileriyle ele alarak çözmek için uğraştık. Halk için halkla beraber söylemini tüm çalışmalarımızın başında tuttuk. Göreve geldiğimiz günden bu yana şeffaf ve hesap verilebilir bir belediyecilik anlayışını kendimize rehber edindik. Harcadığımız her kuruşun hesabını verebilen bir yönetim anlayışıyla hareket ettik.
Saray Belediyesi şirketinin Saraykent Turizm Personel Şirketi'nin 220 kişilik maaş promosyon ihalesi Vakıflar Bankası'nın 1150 TL'lik kişi başı vermiş olduğu promosyonla anlaşılmıştır. Hayırlısı olsun.
Hiçbir ayrım gözetmeksizin ilçemizde yaşayan tüm hemşehrilerimize eşit mesafede olduk. İhtiyaç duyulan her noktada ulaşılabilir olmak için çözüm önerileri geliştirdik. Vatandaşlarımızla birebir iletişim kurduğumuz halk masası birimini güçlendirdik. Çoğu zaman bizzat başkanlık olarak sokağa çıktık ve halkın sorunlarını sokakta, meydanda dinledik. Hiç kimseyi ötekileştirmeyen bir yaklaşımla sorunları ele aldık. İlçemizin geleceğini işte böyle bir ortak akılla şekillendirmeyi hedefliyoruz. Güzel ilçemiz Saray'ı bu felsefi zeminde geleceğe hazırlıyoruz. Üst yapıda çok yol aldık. Göreve geldikten sonra vatandaşlarımızın talepleri hakkında bir çalışma başlattık.
Burada oluyor mu çok çamur?
Çok.
Sıkıntı oluyor mu?
Bak benim potlarım nerede? Evden gelene kadar potlarla geliyorum. Burada terlikleri giyiyorum.
Halkımızın en büyük talebinin bozuk yolların yapılması olduğu gerçeğinden hareketle Fen İşleri Müdürlüğümüz bünyesindeki ekiplerimizle yoğun bir çalışma başlattık. 2 yıldan kısa bir sürede ve kısıtlı imkanlarla gerçekleştirdiğimiz yol çalışmaları şu şekilde. Saray ilçe merkezinde, Ayaspaşa Mahallesi'nde bir cadde ve 16 sokakta toplam 21.966 metrekare. Kemalpaşa Mahallesi'nde bir cadde ve 6 sokakta toplam 16.108 metrekare. Yeni Mahalle'de 22 sokakta toplam 27.875 metrekare. Pazarcık Mahallesi'nde bir cadde ve 13 sokakta toplam 23.060 metrekare. 20 ayrı kırsal mahallemizde toplam 67.390 metrekare olmak üzere 75.099 metrekare kilit parke taşı, 7.575 metrekare sıcak asfalt, 23.780 metrekare silindirle sıkıştırılmış beton, 16.455 metrekare sathi kaplama ve 35 kilometre stabilize yol yapımı gerçekleştirdik.
Daha huzurlu, daha yeşil bir kent istiyoruz. Kent insanının günlük hayatta çok ihtiyaç duyduğu beden ve ruh sağlığını zinde tutan parklarımıza önem verdik. Park ve Bahçeler Müdürlüğümüz tarafından ilçe merkezinde 688 metrekare, kırsal mahallelerimizde ise 3343 metrekare olmak üzere toplamda 4058 metrekare 12 yeni park yapıldı. Daha sağlıklı ve mutlu bireyler yetiştirmek için 8 çocuk oyun grubu kurduk. Kemalpaşa mahallemizde tüm şehitlerimizin anısına 425 metrekare alanda Şehitler Parkı kurulumu halen devam ediyor. Yuvalı'da 8 dönüm alan üzerine meyve bahçesi kurduk. Bugünün çocukları yarının gençleri olduklarında bahçemizde bulunan 273 ağaçtan meyve toplamaya başlayacak. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin desteğiyle Çayla'da 320 metrekare büyüklüğünde iki ayrı sera kurduk. Bölgede örnek olan seralarımızda bugüne kadar 8100 adet gül çeliklemesi yaptık. Seralarımızda ortanca, kadife, sardunya çiçeği ile ıhlamur ve nar fidanı yetiştirmeye devam ediyoruz. Böylece dışarıdan alım yapmadan kendi fidan ve çiçeklerimizi kendi olanaklarımızla yetiştiriyoruz. Daha yeşil bir saray için parklara, yeşil alanlara ve yol kenarlarına bugüne dek 3075 adet ağaç diktik. Milli Ağaçlandırma Günü'nde sadece Yuvalı'ya diktiğimiz çam ağacı sayısı 425 oldu. Amacımız ormanlarıyla ve doğasıyla tanınan ilçemizi önümüzdeki yıllarda daha huzurlu ve yaşanılabilir kılmak. Daha yeşil bir saray sloganının hakkını kentin her köşesine vermek olacak. Temiz çevre, temiz doğa için mücadele ettik. Temiz bir çevre için duyarlı davrandık. Daha temiz ve kirletilmeyen bir doğa için farkındalık çalışmaları yürüttük.
Şimdiye kadar sürekli vatandaşlarımız duyarsız ama biz duyarlı bir belediye olarak bu farkındalığı yaratmak istedik. Ayrıca yol kenarında da esprili bir tarzla hayvanların doğayı kirletmediğine dair tabelalar da diktik. İnşallah bundan sonra yoldan gelip geçenler bunu dikkate alacaklar.
Saray her tarafıyla birlikte sağduyunun aklı selimin egemen olduğu, ortak aklın hakimiyet sürdüğü bir saha haline, bir yaşam alanı, bir habitat haline hep beraber geliyorsa çok güzel.
Hani bu olay öğretmen ve öğrenci ilişkisine de aile ilişkisine de yansısın istiyorum ben. Okullarda yapılsın özellikle.
En değerli varlığımız olan ıstıranca ormanlarını korumak için faaliyet yürüttük. İmzaladığımız Eko Okullar protokolü ile çocuklarımızın geri dönüşüm konusundaki duyarlılıklarına katkı sağladık. Geri dönüşüm çalışmalarında Tekirdağ ölçeğinde derece elde edildiğinde bu başarıyla hep birlikte gurur duyduk. 2 yıla yakın zamanda 7880 kilogram atık yağ, 847 ton cam atığı, 1613 ton ambalaj atığı, 8 ton elektronik atık ve 174 kilogram pil atığını geri dönüşüme kazandırdık. Geçtiğimiz yıl belediye binamız ve tüm ek hizmet binalarımız dahil olmak üzere temel seviye sıfır atık belgesi almaya hak kazandık. Kamuda israfı engelledik. Önceki dönem kiralama yöntemiyle çalışan 3 temizlik aracını 8 aydan daha kısa sürede kendini amorti edecek şekilde satın alarak belediyemiz bünyesine kattık. Sosyal belediyecilik anlayışımız gereği kamuda israfın önüne geçtik. Belediyemiz idari kadrosunun gayretleriyle Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan bir adet 2020 model çöp toplama aracı belediyemizin araç filosuna kazandırdık. Yine belediyemiz idari kadrosunun yoğun temasları sonucunda sanayi sitesinde gerçekleştirdiğimiz 1220 ton sıcak asfalt serimi esnasında hibe desteği sağladık. Bu süreçte belediyemiz tarafından 310 adet yeni çöp konteyneri alındı. Hasarlı olan 200 konteyner ise belediyemizin kaynak atölyesinde tamir edildi. Bu sayede yaklaşık 240 bin liralık tasarruf sağladık. Kilit taşı parke yol yapımı esnasında çıkma taş diye tabir edilen sağlam kalan ikinci el taş kullanarak 10 bin metrekareye yakın alanda çalışma yürüttük ve belediyemizin bütçesinde 350 bin liraya yakın tasarruf sağladık. Dayanışmayı birlikte büyüttük. Öteden beri sürdürdüğümüz dayanışma ruhumuzu daha da büyüttük. Belediyemiz bünyesindeki istihdam birimini yeniden ele aldık ve aktif hale getirdik. Bu sayede 1000 kişiden fazla vatandaşımızı bölgemizdeki iş fırsatlarıyla buluşturduk. Çalışma yaşamına kazandırdık. Gönüllüler mutfağımızdaki leziz yemekler üniversite öğrencilerine burs olarak geri döndü.
Göreve geldikten kısa bir süre sonra kurduğumuz sosyal mağazamızda ihtiyaç sahipleri giysi, ayakkabı ve eşyayla çocuklarımız özel günlerde oyuncakla buluştu. Engelleri birlikte aşıyoruz diyerek farkındalık yarattık. Engelli hemşehrilerimize dayanışma yürüttük. İhtiyaç olup belediyemizden talepte bulunan tüm vatandaşlarımıza engelli sandalyesi sağladık. Mavi kapak toplayan çocuklarımızla engelli sandalyesi alarak bu dayanışma kültürünü sonraki kuşaklara da aşıladık. Büyükşehir Belediye'mizle işbirliği içinde ilçemizde ilk defa engelli tuvaleti ve engelli arabası şarj istasyonu kazandırdık. Sarayda hiç kimse yatağa aç girmeyecek dedik ve evsiz, geliri olmayan vatandaşlarımızın kapısına kadar sıcak yemek götürdük. Sosyal yardıma ihtiyacı olan vatandaşlarımızın erzak yardımını alan elin veren eli görmeyeceği gibi gerçekleştirmeye çalıştık. Sokak hayvanlarını unutmadık. İlçe genelinde 12 nokta belirleyip 28 yerde düzenli besleme yaptık. 2 yıldan kısa sürede 250'den fazla kısırlaştırma, 500'den fazla tedavi gerçekleştirdik. Halkın da bu dayanışmaya katılması için çağrıda bulunduk ve sokak hayvanlarının sahiplendirilmesini sağladık. Çocuklarımız sporla büyüyor. Spor Saray'da sloganıyla çocuklarımızın gelişimi için yepyeni bir sayfa açtık. Sadece Saray Belediyespor'a değil, ilçemizdeki tüm amatör kulüplere ve bireysel sporculara her zaman destek olduk. Futbol okulumuzdaki çalışmaları güçlendirdik. Masa tenisi konusunda geleceğe uzanacak çalışmalar başlattık. Bölgesel ve ulusal çapta başarılar elde eden bisiklet takımımızla gurur duyduk. Ve tarihi bir başarıya imza atarak Türkiye Basketbol 2. Ligine yükselen basketbol takımımız göğsümüzü kabarttı. Pandemi süreciyle ara vermek zorunda kaldığımız spor alanındaki çalışmalarımız önümüzdeki süreçte herkesin özlemini duyduğu şekilde devam edecek. Pandemi sürecinde seferberlik başlattık.
Değerli Saraylılar, virüs salgını ile ilgili hastalığın önlenmesi amacıyla sizin ve sevdiklerinizin sağlığı için evinizde kalın.
Pandemi sürecinin başladığı ilk günden itibaren alınan kararların yerine getirilmesi için gereken tüm önlemleri aldık.
Belediyemiz personeli ilçemizde oluşturulan Vefa Destek Grubu'nda gece gündüz demeden çalışarak 65 yaş üstü vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını karşılamak için uğraştı. Tedbirlerin ve kuralların eksiksiz uygulanması için zaman mevhumu gözetmeksizin görev yapan Zabıta Müdürlüğü personelimize Saray Kaymakamlığı tarafından başarı belgesi verildi. Pandemi sürecinde ilçemizde toplamda 120 binden fazla maske dağıttık. Salgının açıklandığı ilk hafta ilçe genelinde dezenfektan üniteleri kurduk. Kamu kuruluşlarında, ibadethanelerde, sağlık kuruluşlarında ve ilçe genelinde dezenfekte çalışmalarımızı aksatmadık. Tekirdağ'ın Covid-19 salgınıyla mücadelede en başarılı il olarak gösterilmesinde Saray olarak elimizden gelen katkıyı sunduk.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın koronavirüs mücadelesi konusunda örnek gösterdiği 5 il arasında bulunan Tekirdağ'daki vatandaşlar bu başarının sırrını anlattı.
Kuşkusuz pandemi süreciyle birlikte tüm alışkanlıklarımız, faaliyetlerimiz ve çalışmalarımız da değişmek durumunda kaldı veya kesintiye uğradı. Küçük Yoncalı'da dokuyan ellerimiz, Büyük Yoncalı'da el sanatları atölyemiz faaliyetlerine yeniden başlasa da özellikle kültür, sanat ve spor faaliyetlerimiz geçtiğimiz yıl boyunca ve halen ertelenmek veya ötelenmek durumunda kalıyor. Pandemi süreci boyunca halkımızın yarınlara olan umudunu diri tutmaya çalıştık. Bu umudu bugün burada yineliyoruz. Önümüzdeki süreçte yine Küçük Yoncalı Keşkek Şenliği'nde, Safa Alan Kiraz Festivali'nde, Asırlık Çukuryurt Hıdrellez Şenliği'nde bir araya geleceğiz. Konserlerde yine birlikte şarkılar söyleyecek, tiyatrolarda buluşacağız. Çocuklarımız gitar, keman, klarnet, folklor, futbol, basketbol kurslarında, yaz dönemi yaratıcı etkinlik atölyelerinde kendilerini geliştirmeye devam edecekler. Çocuklarımız için kentin en büyük meydanında yeniden şenlikler, oyunlar, eğlenceler düzenleyeceğiz. Ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün saraya gelişinin yıl dönümünü tıpkı eskisi gibi coşkulu kalabalıklarla kutlayacağız. Büyükşehirle el ele aydınlık geleceğe. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi ile koordineli olarak yürüttüğümüz çalışmalar başarıyla devam ediyor. 2 yıllık süreç içerisinde Nazırlar Caddesi, Vize Caddesi, Mezarlık Caddesi'nde asfalt serimi gerçekleştiren Büyükşehir Belediye'miz ihtiyaç duyduğumuz her an yanımızda oldu.
Kuvvetli yağışların ardından Küçük Yoncalı'nın en büyük ihtiyacı haline gelen köprü yapımı 2020 yılı içerisinde Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi tarafından gerçekleştirilerek vatandaşlarımızın hizmetine sunuldu. Hepimizin bildiği gibi geçtiğimiz dönem Saray'da 90 kilometrelik bir hatta içme suyu ve kanalizasyon şebekesi tamamen yenilenmiş, ihtiyaca cevap vermeyen eskimiş ve asbestli hatlardan Saray ilçe merkezi kurtulmuştu. TESKİ tarafından Büyük Yoncalı'da başlatılan çalışmayla artık burada da içme suyu, kanalizasyon, yağmur suyu hatları günümüz gereklerine uygun hale getiriliyor. TESKİ tarafından yapılan 7650 metre içme suyu hattı, 4844 metre kanalizasyon iletim hattı ve Fen İşleri Daire Başkanlığı tarafından yapılan 1200 metre yağmur suyu hattıyla Büyük Yoncalı geleceğe hazırlanıyor. 11 ilçeye 11 okul projesi kapsamında ilçemizde yapılan Mustafa Kemal Atatürk Anadolu ve Teknik Meslek Lisesi binası ilçemizdeki en modern eğitim kurumu olarak hizmet veriyor. Geçtiğimiz yıl Saray'daki okul binalarının deprem riskine karşı elverişsiz olmasının tespit edilmesiyle Büyükşehir'in ilçemize kazandırdığı bu hizmetin değeri çok daha iyi anlaşıldı. Asli sorumluluk alanında olmamasına rağmen yerel yönetimlerin eğitime yatırım yapması gerektiğini savunan Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Albayrak'ın son derece önemli bir öngörüde bulunduğunu görmüş olduk. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi tarafından yapımı devam eden Kültür Merkezi kısa bir süre sonra kapılarını açmaya hazırlanıyor. Kültür Merkezimiz faaliyete girdiğinde ilçemizin tüm sosyal ve kültürel yaşantısı değişecek. İçerisinde kulisinden duşuna kadar eksiksiz olarak tasarlanmış 450 kişilik tiyatro salonu, konferans salonları, geniş bir düğün salonu, cep sinemaları, kütüphaneler, kafe ve restoranlar bulunacak kültür merkezimizde müzikten dansa, resimden el sanatlarına kadar pek çok alanda eğitim verilecek. Saray Belediyesi olarak bu kültür merkezinde yapılacak olan faaliyetlerle ilgili kapsamlı bir çalışma yürütüyoruz. En büyük yatırımın insana yapılan yatırım olduğunu biliyoruz. Çocuklarımızın geleceğini aydınlatacak bu emsalsiz yatırım için Trakya'nın Kadir abisine, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak'a sonsuz teşekkür ediyoruz.
Senin adın kim?
Ben de baba. Benim adım Özgen.
Aa, Yeşil Özgen Başkan.
Özgen Başkan, Özgen Başkan.
Sen büyük başkan, bizim başkan.
Ama en büyük başkan daha çıkmadı. En büyük başkan sizden çıkacak. Sizden çıkacak, sizden. Tabii Hülya'dan çıkacak mesela.
En büyük.
Ama
En büyük başkan, bizim başkan. En büyük.